Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine truckersmp'de süper bir video ile karşınızdayız. Oyunun en güçsüz tırıyla oyunun en ağır yükünü çekeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu Iveco sadece ve sadece 310 beygir. Sadece 310 beygir arkadaşlar. Arkasında işte 61 tonluk kocaman bir lokomotif var. Bakalım bu videoyu bitirebilecek miyiz? Yani bu videonun sonunu görebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Yani bu tır yola gidecek mi? Baksana yerinden kalkmıyor zaten şu an. <laughs> Gidecekse kaç kilometre hızlarla gidecek? Araçlar birinci viteste zor hızlanıyor gördüğünüz gibi zaten. Yoksa bu video yarıda mı kalacak? Hep birlikte göreceğiz. Şimdiden süper bir video olacağını hissedenler beğenileri yapıştırdılar bile. Ben de onlara buradan selamı yapıştırdım. Bir de korna. Hadi bakalım arkadaşlar. Duisburg şehir içinden çıkmak. Şu an dip gaz basıyorum bu arada bakın. Şu anda dip gaz basıyorum arkadaşlar. Oyunun en güçsüz tırıyla arkamda 61 tonla dip gaz basıyorum ve böyle hızlanıyor bu araç şu an. Gitmiyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Bu videonun anahtar kelimesi durmamak. Anladınız mı? Bu araba durursa daha yerinden kalkmaz arkadaşlar. Sevgili dostlar. Bu arada izlemek istemiş olduğunuz videoları yine yorumlarda yazın. Bir dahaki videoda ölüm yolları mı gelsin? truckersmp videoları devam etsin. Lütfen herkes bir yorumlarda belirtsin. Şu an dip gaz basıyorum arkadaşlar. Aracımız 6 ileri. Şu anda ikinci vitesteyiz. Gittiğimiz hız 26 kilometre. 26 kilometre hızla gidiyoruz. Bizim şöyle rampa aşağı bir yerde, tamam mı? Sağlam bir şekilde böyle hızımızı alıp o hızla yola gitmemiz lazım arkadaşlar. Bakalım öyle bir yer bulabilecek miyiz? Ben de çok merak ediyorum. Ayağımı gazdan çekmeyeceğim bu video. Hiçbir şekilde ayağımı gazdan çekmeyeceğim. Çünkü böyle bir şey yaşanırsa bu araç bir daha yerinden kalkmaz dediğim gibi. Şuradan zaten ileriden şimdi sağa dönünce kırmızı ışıkta da durmayacağım bu arada arkadaşlar. Çok böyle mecbur kalmadığım sürece ışıkta da durmayacağım. Çünkü zaten bir saatte hızlanıyor yani. Biz bunu yavaşlatıp hızlanmasını beklersek eyvah diyorum yani. Ama gidiyor şu an bak 40-50 kilometre hıza kadar çıktık arkadaşlar. Hakkını veriyor bence. Şu anda Duisburg şehir içerisindeyiz. Birazcık yoğun buralar. Şuradan dönüşte sadece bir kalabalık olabilir ya. Aynen bak. İşte burada oyalanacağız bir tık arkadaşlar. Bu kötü oldu. Acaba yeşil yanar mı ya biz oraya gidene kadar? Dur bakayım. Oğlum yeşil yansa bile biz geçemeyiz ki ya buradan şimdi 2 saat. Arkadaşlar Duisburg'da buradan başka bir çıkış bilen varsa yorumlarda yazsın, tamam. Mecbur buradan mı çıkmak zorundayız yani? Onu bir yorumlarda yazın. Hocam sen niye benim önüme girmeye çalışıyorsun? Kör noktadasın hocam. Kör noktadan girmeye çalışıyorsun ya koca tırın önüne. Sen nasıl bir adamsın ya? Aha yeşil yandı ileride. Vallahi yeşil yandı. İlerleyin. Hocam dur bak, kör noktadasın. Alacağım kapını ha.
Ya Rabbi ya Resulallah, bu ne yapıyor ya? Bu ne yapar bu ya? Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya? Oğlum yeşil yandı. Yürüyün lan, araba zaten bir... Arkadaşlar ben şimdiden gaza basayım, biz anca kalkarız zaten. Biz şimdiden gaza basalım. Bu araba zaten anca kalkar. Hatta şöyle sola geçebilirsem geçeyim ya. Aynen şu şekilde kenarlardan kenarlardan bir ilerleyelim arkadaşlar biz. Yoksa bitmez. Bu yolun kalabalığı bitmez. Zaten baksana 3 saat oldu, benim araba daha yeni hareketlendi arkadaşlar. Buradan biz de sağa doğru döneceğiz bu arada. Umarım bu arkadaş sola gitmeyiz. Day 13.09 hemen kayıt yapıştırıyoruz arkadaşlar. 13.09 reg yazalım şöyle. Aynen. Olacak iş değil ya hocam. Gerçi oğlum biz yine kırmızıya kaldık. Geçsek ne olur ki? Dur bakayım, geçsek ne olur ki? Orası da geçmiyor. Ben geçeyim bari arkadaşlar. Kimse geçmiyor nasıl olsa şu an. En azından ben geçeyim diyorum. Umarım kick yemeyiz şu anda tam videonun ortasında. Kimse geçmediği için geçtim arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Yoksa biliyorsunuz ben trafik kurallarına her zaman saygılı ve sevgili bir bireyim. Bir sürücüyüm. Bunu en iyi siz bilirsiniz. Oğlum bu arada Iveco'da ne diyor lan? Truck of the Year 2013. 2013'te yılın tırı seçilmiş arkadaşlar bu tır. Nasıl seçilmiş oğlum? Gidemiyoruz ki. Baksana 10'la gidiyoruz lan. 10'la gidiyoruz abi, bu ne? Arkadaşlar bu ne? 10'la gidiyoruz. 10'la, bildiğin 10'la gidiyoruz lan. Yanımızdan bisiklet geçse bizi şu anda sollar oğlum. Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar merak etmeyin, çok az kaldı. Uyarı lambaları falan yanıyor. Baksanıza panelde oğlum. Araba arıza yapacak biraz daha zorlarsak. En azından yürütüyor ama arkadaşım iyi yönünden bakmak lazım. Ya hiç yürütmeseydi. <laughs> Ya hiç yürütemeseydi arkadaşlar. En azından gidiyoruz, hareket halindeyiz. İyi yönden bakmak lazım. Ya tamamen kalsaydık mesela. Şimdi buradan sağa döndükten sonra böyle hafiften bir rampa aşağı dikileceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Oradaki aldığımız hızla bizim artık buradan Calais'e kadar gitmemiz lazım yani. Çünkü bir daha bu kadar hızlandırma şansımız olmayabilir bu aracı. <laughs> Ya oğlum yaşadığımız şeylere bak ya. Nelerle uğraşıyoruz biz böyle ya. Araba bu arada yola çıktığından beri ilk defa bu kadar hızlandı arkadaşlar. Aynen. Umarım durmamız gerekmez bu kadar hızlanmışken. Şu an tek temennim. Zaten bence video boyunca 3. vitesten daha yukarısını göremeyiz arkadaşlar. Yani görebildiğimiz en yüksek vites ve hız bu olur diye tahmin ediyorum. Şu an 3. vites 60'la gidiyoruz. Lan oğlum vitesi yanlış yükselttim arkadaşlar, pardon.
Sollanıyoruz. Tabi sollarsın oğlum. Biz 300 beygir tırla gidiyoruz. Sizin gibi öyle 700 beygir tırlarla gitmiyoruz. Aslan parçaları. Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık. Varız ha bu sektörde ona göre. Dur bakayım, arkadan biri daha solluyor bizi. DAF solluyor, DAF. DAF'la Scania kapışıyorlar arkada arkadaşlar. Ama o sırada benim Iveco'nun garibanlık, baksanıza tipe Allah aşkına. O sırada benim Iveco'nun garibanlık arkadaşlar. Ya dayı sen ne yapıyorsun ya? Dayı siz ne yapıyorsunuz? Olacak iş değil ama ya. Abi adamın dorsesine değdik ya. Lan ilk defa o kadar hızlanmıştık. Olacak iş değil ya. Gerçekten olacak iş değil. Oğlum dur, orada yol ayrılacak. Bizim sola geçmemiz lazım. Hocam bir dur, geçelim artık şuraya. Bir dur da. Allah Allah. Oradan yol ayrılacak arkadaşlar. Bizim solda olmamız lazım. Ya dayı başlarım seni süreceğin arabaya şimdi ha. Sola sinyalimizi vermişiz. Sola geçmeye çalışıyoruz. Hala sokuluyor oraya, delireceğim ya. Zaten gitmiyor gözünü sevdiğimin tırı ya. Manyak mıdır? Senin dur bir dakika. 2082 Info 20, bir dakika. Sen bir dakika, tamam ben halledeceğim o işi arkadaşlar. Bakın niye benim buraya geçtim şimdi anlayacaksınız. Bakın yol soldan gidiyor. Yol soldan gidiyor. Benim burada soldan gitmem lazım. Sola sinyal vermişim. Sola geçmeye çalışıyorum. Hala sokuluyor oraya. Ondan sonra ben sıkıştırınca sıkıştırdı oluyor. Delireceğim ya. Ya şimdi gel de delirme hocam ya. Ben burada soldan gideceğim kardeşim. Al benim yolum burası. Ben oradan gitmek istemiyorum. Buradan gideceğim. O yüzden sola geçiyorum. Ben keyfime geçmiyorum ki kardeşim. Ben farkında değil miyim yani? Bu arabanın gitmediğinin. Farkındayım. Ne yapayım? Ha, gel kanka gel, öyle gel. 300'de gel arkamdan. Aynen kanka. Korna da çal aynen. Aynen kanka. Dur ben sana yol vereceğim. Dur gel. Gel ben sana yol vereceğim gel. Geç kanka. Arkadaşlar gitmiyor. Yapacak bir şey yok. 30'da gidiyoruz şu anda. Gitmiyor. Elimden gelen her şeyi yapıyorum gitmesi için. Ama olmuyor arkadaşlar. En fazla bu kadar gidiyor. Bu video yarıda kalır bu arada, <laughs> ben size söyleyeyim bak. Çok net söyleyeyim size. Duisburg Calais yolu yapacağız deyip Duisburg'dan çıkamadan video bitecek gibi gözüküyor. Oğlum 10 dakika oldu hala Duisburg'dayız lan. Bizim şu an Calais'e inmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Bizim şu an çoktan Calais'e inmiş olmamız gerekiyordu. Baksanıza şu halimize. Ah ulan, bize bunu yapan hayat size neler yapmaz arkadaşlar. Bas koçum bas. Bak ileride bir yoğunluk var. Umarım bizi durdurmazlar orada ya. Arkadaşlar hızımızı almışken gitmek istiyorum gidebildiğim kadar ya.
Koçum benim 50 dedi be. Bugüne bugün kim 50 ile gidiyor oğlum? En azından bisikletlere geçilmiyoruz artık arkadaşlar. En azından artık bisikletlere geçilmiyoruz. İyi açıdan bakmak lazım yani. Bak 60 dedi. Şimdi ben birazdan bunu bir 100'e 110'a dayayayım da. Siz bir görün. Tersten. Bak eleman biz nerede sollamaya çıkıyor. Bak beni hocam yavaşlatırsan harbi sağlam söverim ya. Bizim bu hızla bayağı bir gitmemiz lazım ama viraj da geldi arkadaşlar. Korkarım ondan. Bir dakika. İşte o adamı öldürdüm. Anan lan oğlum ne oluyor? Araç kaydı arkadaşlar. Çok pardon. Araç kaydı bir an için. Ufak bir aksilik yaşadık orada. Ya dönüş var. Biz şimdi bu ilerideki rampayı nasıl çıkacağız arkadaşlar? Biz bu ilerideki rampayı nasıl çıkacağız? Biri bana söyle. Lan araba durmuyor. Araba durmuyor. Arabayı durduramadık bir an için. Hadi koçum benim, başarabilirsin. Arkadaşlar ilerideki rampada kalacağız gibi bir his var içimde. Umarım hislerim gerçek olmaz. Tek temennim. Ama içimden bir ses sanki yolumuz buraya kadardı diyor. Bak adam virajda solluyor bizi. İnanılır gibi değil ya. Dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı ne yapıyorsun? Beni niye yavaşlatıyorsun? Dayı bak ondan sonra Aykut sövünce sövdü oluyor. Beni şimdi niye yavaşlattın sen ya? Ya şimdi gel de sövme bunu hocam ya. Lan zaten zor gidiyoruz oğlum. 2 saatte devirleniyor araba. Bir de geliyor önüme beni yavaşlatıyor arkadaşlar. Şimdi sayacağım söveceğim böyle iş ha. Neyse dur, ikinci viteste biraz hızlanalım arkadaşlar. Yoksa büyük problemler yaşayacağız. Böyle olmayacak bu iş. Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun? Adamın üstüne niye gidiyorsun? Ya yine nerede manyak var bizi buluyor. Aha arkada kaza oldu arkadaşlar. İki kişi aynı anda sollamaya <laughs> çıktı. Kaza yaptı. Arkası karıştı şu an. Bak işte iyi açıdan bak. Her zaman pozitif bakacaksınız. Bardağın dolu tarafından bakacaksınız. Onlar tırları hızlı ama orada kaldılar. Bizim tırımız yavaş ama biz hala hareket halindeyiz. Biz en azından yolda kalmadık. Her zaman iyi açıdan bakacaksınız arkadaşlar. Pozitif bakmayı öğrenmemiz lazım. Yine iyi gidiyoruz lan. Kötü değil yani. Basıyoruz baksanıza. 40'ta gidiyoruz oğlum. 40'ta bugüne bugün yani 61 ton yüklü bir tır için bence gayet iyi bir hız yani arkadaşlar. Şimdi buradan rampa aşağı dikilince de biraz hızlanırız.
Şöyle aracı bir 3'e atalım. Aynen. Devam ki hocam. Maşallah. Aracımızı bu arada arada bir dinlendirmemiz lazım. Hararet göstergesi yükseliyor. Farkındaysanız aracımız çok zorlanıyor. Gereğinden fazla zorlanıyor. O yüzden şimdi az ileride sağa gireceğiz arkadaşlar. <laughs> Yeter oğlum, 13 dakikada benzinliğe geldik daha. Bu video biter mi? 1 saat 45 dakika olur lan biz şeye gidene kadar. Calais'e gidene kadar. Biz şuraya girelim. Arkadaşlar bu arada daha fazla böyle challenge videosu görmek istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın yani. Bu videoyu beğenin ve yorumlarda yazın arkadaşlar. Sizin yazdığınız yorumlar önemli. O yorumlara göre yine içerikleri güncelleyebiliyoruz. Haberiniz olsun. Şöyle bir kendimizi içeriye atalım. Gitmiyor ki. İkinci viteste de gitmiyor. Birinci viteste gidiyorum şu an. Evet arkadaşlar. Yolculuğumuzun maalesef ki burada sonuna geliyoruz. Çünkü Iveco ile bu yolu biz ancak 1 saat 15 dakikada gideriz. Bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız lütfen yorumlarda yazmayı ve bu videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.